Vay şuna bak. Bugün senin neyin var bakalım Bihaan Pandey? Bana neden iyi davranıyorsun ha? Benim yatağımı bile yaptın sen. Üstelik ben ısrar etmedim. Ha? Söyler misin?
Sırf ses çıkarmadan güzelce uyu diye.
Tamam. <laughs>
İyi geceler.
Hamam böceği! Hamam! Hamam böceği.
Bana hamam böceği mi diyorsun?
Hayır, sana hamam böceği demedim.
Bak, önce sen bana destek oldun, şimdi de ben sana destek oldum. Artık ödeştik. Hadi, şimdi git uyu.
Hayır, orada uyuyamam ben.
Nerede uyuyacaksın?
Ben rahatça yatakta uyuyacağım, tamam mı?
Aa, bu oda benim. Bu yatak benim. Sen mi istiyorsun?
Peki sen nasıl uyuyacaksın?
Huu! Yatak bir tane. Ve biz...
2. Bu hiç adil değil ama.
Şşş! Tanrım. <laughs> Düşün şimdi. Biz nasıl uyuyacağız?
Dur düşüneyim. Buldum.
Hı? İp.
Yakala. Yatak tekse ne olmuş? Yatağı ikiye böleceğiz birlikte. Yatağın o tarafı sana ait olur. Bu tarafta benim olur.
Bunu daha önce söylemeliydin. Bu kadar zaman uykusuzluk çekmezdik.
Ha, deli misin sen? Daha önce hamam böceği görmedik ki. <laughs>
Ha. Şşş.
Dur.
Bu çok garip değil mi? Bu ip aslında bir şeyleri bağlamak için kullanılır. Ama şimdi ayırıyor.
Hey! Bu yüzükler de kimin?
Bu yüzükleri Bay Dhruv verdi.
Neden?
Bu yüzükleri birbirimize vermemiz gerektiğini söyledi.
Neden birbirimize yüzük verecekmişiz ki? İkimiz de birbirimizden nefret ediyoruz, değil mi?
<laughs> Neden ağlıyorsun?
Çünkü sen ağlıyorsun. Ama sen neden ağlıyorsun?
Senin yüzünden. Çünkü sen beni çok üzdün. Eğer sen beni kandırmasaydın bu yüzük bugün benim parmağımda olacaktı.
İşte şimdi yüzük parmağında. Şimdi sıra sende. Şimdi sen bana tak. Hadi. Taksana. Al. Hadi. He. Bak. Şimdi ben de taktım.
<laughs> Çok garip. Sende biraz akıl varmış bence.
Hı?
Benim gibi. Bu zor bir problemdi. Ama sen bunu böyle çabucak çözüverdin. Şimdi bunun üstüne el sıkışalım. <laughs> Bihan! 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 Bihan kalk!
Ne? Kim o? Sen yatağa nasıl geldin?
Bunu benim sana sormam lazım. Cevabı sen vereceksin. Burada ne işin var söyle bana lütfen.
Ama sen... Ah. Sen genelde yerde yatardın.
Benim başım çok kötü ağrıyor.
Başımız ağrıyor. İkimiz de yataktayız. Dün gece ne oldu?
Bilmiyorum. Dün biz restorana gitmiş yüzüklerin gelmesini bekliyorduk.
Ama eve ne zaman geldik? Ve nasıl? Ha? Dün benim motorumu sürüyordun.
Dün ben motoru sürüyordum. Sen de motoru itiyordun. Hatırladın mı?
Ha, kendimi çok zorladım herhalde. Her yerim ağrıyor. Başım gerçekten çatlayacak gibi çok çok dönüyor. Mary,
Yani ben dün gece sarhoş muydum? Hayır ama ben nasıl sarhoş olabilirim?
böyle söylemeyi kes. Başımızı derde sokacaksın. Hadi aşağı inip limonata içelim. Yoksa herkese sarhoş olduğumuzu söyleyip başımı derde sokacaksın. Çeneni tutamıyorsun, hadi.